Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecda dinere göpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümercik din etvara da yetmez o kitap seni ancak ebediyetler eder istiyap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksen başına, ruhumun vahyini duysan da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeye alsam da rida namıyla, kanayan latine çeksen bütün ecramıyla, mor bulutlarla açıp türbene çatsan da tavanla,